Abi onları al, onları çekin. Abi dur. Abi. Hadi çıkın. Hadi.
Ya gitme dedim. Gitme dedim.
Senin yanına ben geçeyim.
Nereye gidiyorsun? Lan Sezgin! Kardeşim!
Başımız sağ olsun tekrar. Maalesef Uygur köyümüzde iki vatandaşımızı kaybettik. Bugün saat on yedi kırk beş civarında kendi tarlalarında, kendi arazilerinde yapmış oldukları su çalışmasında açtıkları kanalda toprak yumuşaması nedeniyle bir göçük oluşmuş. Bu göçük oluşmasıyla birlikte maalesef toprak kayması yaşanmış. Bütün ekiplerimiz, AFAD, güvenlik, köylülerimiz hepsi, bütün ekipmanlarımızla buraya çok hızlı bir şekilde, seri bir şekilde ulaştık. Hep birlikte uzun uğraşlar sonucunda maalesef iki vatandaşımızın cansız bedenine ulaşıldı.
Amasya'da merkez ilçemize bağlı Uygur köyümüzde köylü vatandaşlarımızın yapmış olduğu su çalışması sonrasında bir göçük meydana geldi. Göçükte kalan iki vatandaşımızın maalesef cansız bedenine ulaştık. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine de başsağlığı diyoruz. Elin bir kaza olmasa iyiydi ama kalabalık bir ortamdalarmış aslında ama son iki kalan kişi göçük altında kalıyor ve hayatını kaybetti. Çok üzgünüz. İkisi de yan yana e, su çalışması yaparken toprak kaymasıyla beraber birbirlerine çok yakın iki noktada ekiplerimiz, AFAD ve itfaiye ekipleri tespit edip şu anda çıkardılar ikisini de. Allah'tan rahmet diliyoruz.